Herkese merhaba. Ben Zahide Özkıran, Pakistan Türkiye Dostluğu Meslek Lisesi Radyo Televizyon Bölümü bölüm öğretmeniyim. Budapeşte'de havalimanına ilk adım attığımda kendimi değişik bir gezegene geçecekmişim gibi, farklı bir gezegene adım atacakmışım gibi hissettim. Halbuki dünya üzerinde büyüleyici hüzün şehri Budapeşte'deydik. Size günlük rutinimizden birazcık bahsetmek istiyorum. Sabahleyin kalkıyoruz, kahvaltımızı yapıyoruz, yola çıkıyoruz. Staj yerlerimize gidiyoruz. Stajdan sonra rehberimiz Mehmet Bey bize Budapeşte'nin turistik yerlerini gezdiriyor. Buraya neden geldiğimizin bilinciyle öğrencilerim en güzel kareyi yakalamaya çalışır. Tabii bu esnada ben de onların her anını, her karesini en güzel bir şekilde yakalamaya çalışıyorum. Son olarak şunu söylemek istiyorum. Umarım bu staj onların hem mesleki hem de akademik kariyerleri için faydalı olur. Bunda benim de bir payım olursa çok mutlu olurum. Budapeşte'den herkese selam ve sevgilerle. Hoşça kalın.